Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bir süredir gökkuşağı balıklarım benim de anlam veremediğim şekilde çok güzel, keyifleri yerinde, renkliler. Bomboş cama cam bir akvaryumda olmalarına rağmen güzel renklerini gösteriyorlar. Burada özellikle İncisus gökkuşakları şu anda o bakır kırmızı renkleriyle resmen göz dolduruyorlar. Onların yanında Parkinson gökkuşakları da güzel bir renk aldılar. Onları bir çekeyim istedim sizlere. Gördüğünüz gibi ne kum var ne öyle matah bir bitki var. İki tane anubias var sadece. Ama balıkların keyifleri yerinde olduğu için renk veriyorlar. Bir de şey var. Onun ismini hatırlayamayacağım ki şey dedim ama. Şu erkeğin kuyruğunun ucunda renk var. Arka taraftaki arkadaş. Yanındaki onun dişisi zaten. O bile renkli. Yani bunca zamandır gökkuşağı beslerim ama bu kadar renkli değillerdi hiçbir zaman. Ya sadece dişisine kur yaparken ya da erkekler birbirlerine güç gösterisi yaparken renklenirlerdi. Bunlar genel anlamda renkli olmaya başladılar. Çok güzel. Yani her şeyin yolunda olduğunu gösteriyor. Bonisema olması lazım. Daha tam telaffuzlarını öğrenemedim bunların. Bunlar da gördüğünüz gibi güzel. Erkekler kırmızı kuyruklarıyla keyifleri yerinde görünüyor. Bunlar Tahsin abinin yerli üretimi. Bir de ithal olanlar var. Onlar zaten renk tonları farklı. Ama onlar da renkli. Gökkuşaklarının maşallah diyelim. Kendi kendimize nazar değdirmiyorum. Gökkuşaklarının hepsi genel anlamda keyifleri yerinde, renkleri ortada. Yani bunlar kesinlikle %1 milyon kumlu, bitkili, güzel bir dizaynlı akvaryumda çok daha güzel renklerini gösterecekler. Bir de şurada cüce gökkuşakları var. Onlarda çok matah bir renk zaten genelde de olmuyor ama en azından soluk değil, parlak renkliler. Bunlar da bu şekilde. Bunların dışında gökkuşağı familyasından furkatuslar var. Onlar pek renk değil ama şu anda bir gökkuşağı videosu çekerken onlar da bu videoda yer vereyim istedim. Bunların da üst yüzgeçleri erkeklerinin sarı sarı güzel oluyor. Fazla kalmamış gerçi. 5 tane falan kalmış elimde. Bir de Gertruda mı? Öyle bir ismi olan bir mavi göz gökkuşağımız var. Onlar da çok renksiz değiller. Zaten küçük bir yerde oldukları için çok ekstra bir renk de beklemiyorum açıkçası bunlardan.
Bunları da böyle bir gökkuşağı videosu şeklinde sizlere çekip göstermiş olayım istedim. Ama asıl olay dediğim gibi şu akvaryumdaki grupta keyifleri yerinde. Bak yem gelecek diye hemen buraya toplanıyorlar. Az önce yem verdim. Yem verirken zaten dikkatimi çekti. Bir dedim bunları bir çekip göstereyim. Gökkuşağı sevenlerin genelde bu görüntüyü görmek için uzun süre zaman harcar. Çünkü sabah veya akşam kurulaşma anında bu renkler çıkıyor genelde ortaya. Genelde soluk bir gri oluyorlar. Bunu da denk gelmişken sizlere göstereyim istedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi hobiler.